Kaan, bugün sizlerle birlikte Squad Strike bölüm 1 ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Squad Strike'da savaş yapacağız arkadaşlar. Online beta olduğu için kimse oynamıyor oyunu. Hep offline takılıyorlar ama 1 milyon indirmeye yakın bence bu oyun. Yani pek bakmadım. Dust 2 haritası var bu arada arkadaşlar. Ben onda oynuyorum çok. Şöyle 100 yapalım, 5'e 5. Evet, şöyle armory'mizi gösterelim. Şu M98B Sniper arkadaşlar. AX şeye benziyor arkadaşlar bu. AK-47'ye. Zaten AK-47 değil mi? Aynen. Bu da şey PP Bizon. Evet arkadaşlar, en iyi silahlar bunlar. Şöyle bir bakalım, damage süper arkadaşlar. 50 vuruyor yarı yarıya. 10 damage vuruyor bir mermisi. Yani bu ne demek? 310 vuruyor. Evet arkadaşlar. Şöyle bir daha göstereyim. Kill'im 460, dead 85. Statik 24.000, 6 loss. Ortalama 30 dakika oynamışım. Yani yarım saat kadar oynamışım oyunu en fazla. Evet, şöyle 100 aldık. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, çok rahat bir oynatım şekli var. Şuradan nişan alabiliyorsunuz. Bu AK-47'ye benzeyen silahımız zaten AK-47. Şu Kanas. Arkadaşlar, bu da Bizon. Evet, gördüğünüz gibi. Bayağı bir hızlı tarıyor. Diğer nereye gitti? Diğeri kaçtı bebe. Şöyle bir bakalım. <laughs> Bir öldü. Ya dur, sıkmayı unuttum. Şöyle bir sniper alacağım arkadaşlar. Şuradan bir keselim. Şu adamı. Boom. Boom.
Evet arkadaşlar, şurada bir bug var, süper. Hadi hadi. Hadi gelsene. Yiyorsa gelsin. Anam, adam geliyor ya. Abi. O kastı oyun arkadaşlar. Oyun kastı, oyun kastı, oyun kastı. Evet arkadaşlar, şurada bir tane düşman doğarsa beni vuramayacak. Ve doğdu içimde arkadaşlar şu an. Ama içimden ayrıldığı için gördüğünüz gibi vuramıyor beni. Sıkıyor ama vuramıyor. La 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 la. Lan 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 lan. Evet arkadaşlar, böyle bir oyun ben pek sevmiyorum. İnternet yerlerde oynuyorum. Şöyle. Evet. Bak adam sıkıyor arkadaşlar şu an. Lan sıkmıyor, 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 sıkmıyor. Of. Evet. Evet arkadaşlar, böyle bir oyun. Ben sevmedim. İsterseniz burada noktalayalım. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.